Ne? Neden bakıyorsun? Üvey kardeş, bana böyle şüpheli şekilde bakmayı bırak. Anlamsız sorularına cevap vermenin önemli olduğunu düşünmüyorum.
Ahana, Vanş'ı bana zarar vermeye çalışmakla suçluyordun. Ama Vansh beni arabaya kimin ittiğini öğrenmek için her şeyi yapıyor. Bunlarla uğraşmaktansa Vansh gibi bir kocam olduğu için Tanrı'ya şükretmeliyim. Bana çok değer veriyor ve beni çok seviyor.
Ne oluyor burada? Yeni yılın başlamasına çok az kaldı. Yeni yılı karşılayalım. <laughs> Hadi geri sayım başlasın. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 1.
Mutlu yıllar!
Mutlu yıllar. Mutlu yıllar Vansh.
Mutlu yıllar Riddhima.
ये प्यार है या फिर मुझको जुनून है तेरा, तेरे इश्क पे सबसे ज्यादा हक है मेरा। ये जिद है तो जिद सही, क्या पता बस तू रहे हरदम मेरा। इस इश्क में मर जावा, कुछ भी कसम से कर जावा, हद से भी गुजर जावा, कुछ भी कसम से कर जावा।
Yeni yılın bizim için şanslı bir yıl olmasını istiyorum. Çok şanslı. Özellikle de aşkımız için. Yıllar boyu hatırlanacak bir hikayeyi seninle beraber yazalım.
Seni seviyorum.
Vay ahana vay. İnsanların gözlerinin içine bakışın var ya, onu çok beğeniyorum.
Ona Vansh hakkında her şeyi anlattım. Her an her şey yapabilir dedim. <laughs>
Ektiğin şüphe tohumları işimize çok yarayacak. Şüphe öyle bir şeydir ki bir kez yerleşince etkisini asla kaybetmez. O günler çok yakın. Efsane ikili Vansh ve Riddhima son nefesini verecek.
Ama Kabir, bu o kadar kolay olmayacak. Bırak şüpheyi, Riddhima'ya Vansh'tan bahsettiğim zaman lafımı tamamlamama bile izin vermedi. Vansh'ına çok güveniyor. VR malikanesine geldiğim için herkesin aklında sorular var.
Seni de bu yüzden getirdim zaten.
Elbette.
Hepsinin aklı karışsın diye. Eğer gelişin olay çıkarmazsa ne anlamı kalır ki? Tebrik ederim. Yüzümü kara çıkarmadın. Herkesi etkilediğini görebiliyorum.
Her ne yaptıysam senin emrinle yaptım Kabir.
Vansh ve Riddhima anneme yaptıkları şeyin bedelini ödemek zorunda.
Merak etme Kabir. Ben artık yanındayım. Ahana.
Taze bir volkan ateşinin VR malikanesine düştüğünü düşün. Volkanlar bir gün patlar. Ve bu sıcak lavlardan hiç kimse kaçamaz.
Ne istersen yap ama asla bana ihanet etmeye çalışma. Çünkü ben Vansh değilim. Benim dünyamda özür dilerim yok. Ben hiçbir düşmanımı bağışlamam. Volkan bir gün patlar. Ne zaman ve nasıl ben söyleyeceğim. Artık beni dinleyeceksin.
Hakan. Aşkınız yıllar boyu hatırlanacak bir hikaye olacak. Ama tarihe geçen aşk hikayelerinin hepsi yarım kaldı. Hepsi yarım.
Her hastalığın tedavisi vardır. Yanlış anlamanın yoktur. Şu anda sende görüldüğü gibi. Ve şu anda onun tek istediği tuzaklar kurup seni mahvetmek. Kime inanacağın sana kalmış bir şey. Hayatın mı yoksa Vansh mı?
Hayır. Vansh bana asla zarar vermeye çalışmaz. Bu kimin kanı? Kim böyle bir şey yapar?
Ah! Ah! Kimsin? Yardım edin! Bırak beni! Vansh!
Tüm evi aradım ama Riddhima yok. Aniden nereye kayboldu? Umarım yine bir şey. İşani! Neredeydin?
Sabah doktor randevum vardı. Doktora gittim.
Ben de spor salonundaydım. Sen de biliyorsun.
Mutfakta kahvaltı hazırlıyordum. Anupriya olmadığından evin bütün işleri bana kalıyor.
Peki Kabir? Kabir nerede?
Ne oldu ki Vansh? Sen neden herkese sorguya çekiyorsun?
Her yerde aradım ama Riddhima'yı bulamadım. Nereye gitti? Hepiniz son günlerde onun başına neler geldiğini biliyorsunuz. Başının belada olduğunu hissediyorum. Bilmiyorum nereye gitti.
Ha lütfen abi. Her seferinde başının belada olduğunu düşünme artık. Belki de sadece biraz hava almaya çıkmıştır.
Sana onun başının belada olduğunu söylüyorum. Öyle değil mi? Telefonu kapalı. Her neyse. Umarım yanılıyorumdur ve Riddhima iyidir. Ama yanılmıyorsam, Riddhima'nın başı beladaysa onu kurtaracağım.
Riddhima! Riddhima! Kapı niye kapalı? Riddhima içeride olabilir.
<laughs> Vansh! Tanrım bana yardım et.
Ridima'nın küpeleri. Yani... Riddhima! Riddhima, iyi misin? Seni öldürmeye çalışan kişiyi yaşatmayacağım.
Nasıl bulacaksın? Bu evdeki herkes bana düşman. Herkes bana zarar veriyor Vansh. Bu evde bir kişiden korkuyorum. <laughs> Çok korkuyorum. Vansh. Sabah uyanınca... Ne?
Merak etme Riddhima. Sen bunları düşünme. Sana bunu kim yaptıysa cezasını çok ağır ödeyecek. Sana söz veriyorum. Sadece sakinleş. Bu kadar oyun yeter. Şimdi oyun oynama sırası bende. Bunu yapan kişinin oyunu yakında bitecek. Benim karımı öldürmeye çalışmaya nasıl cüret edersin? Cezanı çekeceksin. Son duanı etsen iyi olur.
Dinle Vansh, ben hiçbir şey yapmadım. O bana dedi ki...
Tek kelime etme. Sakın sınırlarını aşmaya çalışma Ahana. Riddhima'nın kılına zarar gelmeyecek. Mevzu aşk ve saygı.
<laughs> İnanamıyorum Vansh. Sınırları kendin aşıp bana sınırı aşma diyorsun. Bu arada senin gibi intikam almak isteyen ama aynı zamanda zarar vermeyen birini ilk defa görüyorum. Bu çılgınca ama hoşuma gitti.
İşte bu aşk Ahana. Acı vermek de acı çekmek de istemiyorum.
Artık soru yok. Sana söylenileni yapacaksın. Çok konuşmayacaksın. Düşmanı kandırırsan tüm ipler senin elinde olur. Riddhima tüm bunları Kabir'in yaptığını düşünüyor. Ama tüm bunları Kabir'le senin yaptığını bilmiyor. Kabir seni hayatıma kendisi dahil etti sanıyor ama o aptal bilmiyor ki ikinizin tanışması tesadüf değildi. Benim planımın bir parçasıydı. Yaptığım oyunla Kabir aramızı kötü sanıyor. Aramızda sorun var sanıyor. Ve planıma göre seni bana karşı kullanmak için VR malikanesine geldi. Bunu yaparak ipleri elime geçirmemi sağladı. Şimdi iki düşmanımı da istediğim gibi kontrol edeceğim. Riddhima ve Kabir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.